Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kat kat tel tel ayrılan kruvasan poğaça tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı toz şeker, bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su ekleyip çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Karıştırmaya devam ederken bir çay bardağı kadar sıvı yağını da ekledim. Bir adet yumurtam var, akını ekliyorum, sarısını üzeri için ayırdım. Güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar elimdeki kaşıkla karıştıracağım. Hamur yoğunlaştıktan sonra elimdeki kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben toplamda beş buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurunuzun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Elinize de çok fazla yapışmaması gerekiyor. İlerleyen dakikalarda kıvamını sizlerle paylaşacağım.
Hamurumu iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde, elime yapışmıyor fakat oldukça yumuşak bir hamur oldu. Üzerini streçle kapatıp bu şekilde yaklaşık bir saat kadar mayalandırıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katına çıktıktan sonra hamurumuzu kullanabiliriz. Üzerindeki streçi çıkartıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz mayalı hamurların havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurun havasını aldıktan sonra tezgahıma çok az un serptim. Hamuru toparladıktan sonra hamur kartı ile dört eşit parçaya bölüyorum. Ben kruvasan poğaçamı hazırlamaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra yaklaşık on dakika kadar sofra bezinin altında dinlendirdim. Dinlenen hamurumu tezgaha alıyorum. Çok az un serptim. Elimle biraz büyüttükten sonra merdane yardımı ile servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum.
dört bezeyi de aynı şekilde açtıktan sonra eritmiş olduğum tereyağını her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Videoda görüldüğü gibi hazırlamaya devam ediyorum. Açtığınız ilk hamurun altını güzel bir şekilde unlamanız gerekiyor. Aksi takdirde masaya yapışma olabilir. Çünkü hamur gerçekten yumuşak bir hamur. Ara ara kontrol edin. Eğer yapışma yoksa bu şekilde devam edebilirsiniz. Eğer yapışmaya başladıysa mutlaka hamuru kaldırıp altına biraz un serptikten sonra devam edin. Hamuru elimle yeteri kadar büyüttüm. Daha sonra rulet yardımı ile videoda görüldüğü gibi kesiyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınızda takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamuru videoda görüldüğü gibi üçgen üçgen kestikten sonra bu şekilde sarıyorum. Çok fazla sıkıştırmadan sarmaya özen gösterin. Ben biraz küçük hazırladım. Dilerseniz daha da büyük hazırlayabilirsiniz.
Ben bu hamurdan bir buçuk tepsi poğaça elde ettim. Dilerseniz hamur miktarını arttırıp iki tepsiye tamamlayabilirsiniz. Güzelce sardıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Üzerini temiz bir mutfak havlusu ile kapatıp yirmi dakika kadar tepsi mayası yaptım. O kısımları çok fazla çekmedim videomun çok fazla uzun olmaması için. Bir adet yumurta sarısına bir tatlı kaşığı kadar sütü ekleyip güzelce karıştırdım. Poğaçaların havasını söndürmeden yumurta sarısını yavaş yavaş sürüyorum. Dilerseniz üzerine çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Poğaçalarımı hazırladım. Şöyle bir yakından göstereyim. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gerçekten mükemmel bir şekilde kabardılar ve piştiler. İç dokusunu da sizlerle yakından paylaşacağım. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.